Şimdi ben anlatmak istediğim öncelikle husus şu. Bu seçim çok önemli. Her seçim önemlidir kendisine göre. Ama bu seçimde daha farklı özellikler var.
Başkanımı, Zeynel Abidin Beyazgül Başkanımı, Mehmet Moğol Mustafa Bağmancı ve hasılı burada bulunan çok kıymetli hemşehrilerim ve emeği geçen herkese teşekkür ediyor. Burada bizlerle buluşmayı tercih ettiğiniz için de olmuş, Türkiye'nin tanıdığı bir büyüğümüz. Aynı zamanda Ahmet Bahçıvan, Şanlıurfa'mızın duayen ve efsane belediye başkanlarından. O da Türkiye'nin tanıdığı. Mehmet Kuş sizin ev ve yıllardır size değişik ünvanlarla, sıfatlarla hizmetkarlık yapmış insanlar.
Akrabalarım, ben sizlerden çok memnunum. Allah sizden memnun olsun. Ben bunu her zaman söylüyorum. Vefa unutmayın. Vefa önemlidir. Vefa imanın yarısıdır. İmanın yarısıdır. Ben iyi biliyorum iki bin altı yılında rahmetli Erbakan'a ev hapsi verilmişti, ev hapsi verilmişti.
Abdullah Gül Cumhurbaşkanı oldu. Tayyip Bey Abdullah Gül'e dedi ki sen mutlaka Erbakan'a af çıkaracaksın. Doğrudur. Yolumuz Allah yoludur. Onun için hep biz bu yola hem davet ediyorum hem de belediye başkanlarımızı güçlü bir şekilde Ankara'ya gönderip Yallah ya Muhammed diyelim, AK Parti'yi otuz bir Mart'ta sandıkları patlatalım. Sayın Bakanımız yolunuz açık olsun diyelim. Ve gitsinler Ankara'ya.
Amaçları, hedefleri Türkiye'de şu anda dimdik ayakta duran, onlara haykıran, İsrail'e haykıran, bakın hiçbir Müslüman devlet haykıramıyor onun gibi. Bir araya bile gelmekten çekiniyorlar.
Elhamdülillah Eyyübiye'mize çok güzel yatırımlar, çok güzel hizmetler gerçekleştirdik ve sizlere hizmetkar olduk.